Onun ölmesini isteyecek kadar büyük bir nefret duymuşum anneme. O ölünce her şey bitti.
Bu yaşantımdan ona aile sıcaklığını veremezmişim.
Nefise Sultan'ın yüklüce miktarda borcu vardı. Son yıllarda epeyce sıkıntılı günler geçirdi.
Sen vardın, sen de artık inanmıyorsun bana. Evine döndün, evliliğine.
Kimseye dönmedim ben Ali. Orhan'a dönmedim. Beni bırakıp gitme ne olur.
Galiba hamileyim.
Ne? Mutsuz olmak istemiyorum. Mutsuz etmek istemiyorum. Böyle bir sorumluluğu taşımak istemiyorum.
Hiç paramız kalmadı Sevan Usta. Hepsini geri yollayalım.
Merak etme abi. Eğer Mehmet kendini cezalandırmakta direnirse izin vermeyeceğim.
Bıçak Sırtı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D.